Hiç. Normalde otobüs kaynıyor sokaklarda.
Aga işte sonradan sonradan dank ediyor kafa.
Ama uyardım kardeşim ben seni. Uyarmadım mı?
Kafası var ya.
Kanka samimi.
Barış var ya beni. Barış o kadar boktan bir ortamda, o kadar boktan bir kafayla uyardı ki beni. Abi evde altı kişiyiz. Zil zurna. Herkes, ben hariç herkes zil zurna.
O o en babası en babasıydı o amına koyayım.
Barış eline bir ellilik miydi la şişe?
Yüzlük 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 vodka şişesi benim doğum günüm.
Yüzlük, yüzlük vodkayı almış eline. Sarılmış. Bak yatıyorsa ama battaniyeyi de üstüne çekmiş.
Ha.
Sarılmış şişeye. Kafayı kaldırdı. Herkes aynı odada ama. Furkan dedi. Oğlum dedi bu odadaki herkes orospu çocuğu bak dedi. Sen daha yenisin dedi. Bak dedi bu masadaki kimseye güvenme ben dahil dedi. Hepimiz dedi orospu çocuğuyuz dedi. Kanka bak onu dedi. Onu dedi. Bak onu dedi. Hareket şu. Kafayı